Çocuklar merhaba tekrar. Şimdi bir üçgenin çizilebilmesi için, çizilebilir olabilmesi için gerekli olan bir şartı öğreneceğiz bugün. Bunun adı da üçgen eşitsizliği. Eşitsizliğin ne demek olduğunu biliyoruz hepimiz. Küçüktür, büyüktür, küçük eşittir, büyük eşittir kalıplarının kullanıldığı ifadeler eşitsizlik. Demek ki burada da böyle bir şey öğreneceğiz. Şimdi ben mesela bir tahminde bulunuyorum. Diyorum ki acaba bir kenar uzunluğu beş, diğer kenar uzunluğu yedi, diğer kenar uzunluğu on dokuz santimetre olan bir üçgen çizilebilir mi? Mesela. Ya da bir kenar uzunluğu iki, bir kenar uzunluğu üç, bir kenar uzunluğu altı olan bir üçgen çizilebilir mi? Bu sorulara cevap verecek olan şey üçgen eşitsizliği. Der ki üçgen eşitsizliği, bir üçgenin çizilebilmesi için kenarlarından herhangi bir tanesinin diğer iki kenarın toplamından küçük, farklarından da büyük olması gerekir. Yani bu söylediğim Türkçe cümleyi şimdi matematikçe yazıyorum. Bu üçgen çizilmiş ki şu koşulu sağlıyor. A kenarı diğer iki kenarın toplamından daha küçükmüş, diğer iki kenarın farkından da büyükmüş. Farkı negatiflik vermesin diye uzunluk negatifle gösterilemeyeceği için burada mutlak değeri kullanıyorum. Aynı şey B ve C kenarları için de geçerlidir. Yani B kenarı diğer iki kenarın A ve C'nin toplamından küçük, A ile C'nin farkından da daha büyük olmalı. Aynı şekilde C kenarı A ile B'nin toplamından küçük, A ile C'nin farkından da büyük olmalı. Şimdi bu koşulu sağlayan çizimler bir üçgen oluşturulabilir. Hemen geliyorum ilk verdiğim, ilk sorduğum soruya. beş, yedi, on dokuz. Acaba bir üçgen oluşturabilir mi? Oluşturabiliyor olsaydı eğer bu kenarın diğer iki kenarın toplamından büyük olması gerekirdi. Bakıyorum on dokuz e, küçük olması gerekirdi. Düzeltiyorum. Acaba küçük müdür beş artı yediden yani on ikiden diye kontrol ediyorum. Hayır, küçük değildir. O zaman böyle bir üçgen çizilemez diyorum. Verdiğim ikinci örneğe bakıyorum. altı küçük olmalıdır. altıyı denetlediğim için öyle. altı küçük olmalıdır iki artı üçten. iki artı üç beş yapıyor. Bu mümkün değil. O zaman bu da çizilemez diyorum. Başka bir tane örnek vereyim mesela. Acaba ne olabilir? Bir kenarı üç olsun, bir kenarı dört olsun, bir kenarı altı olsun. Mesela acaba çizilebilir mi? Tek tek kenarları kontrol ediyorum. üçü alıyorum. üç küçük olmalıdır dört artı altıdan yani ondan. Büyük olmalıdır altı eksi dörtten yani ikiden. Evet, sağlıyor. İnanmıyorsam diğer kenarları da kontrol ediyorum. dört küçük olmalıdır üç artı altıdan yani dokuzdan. Büyük olmalıdır altı eksi üçten yani üçten. Bu da tamam. En son altıyı da kontrol ediyorum. Bu ikisinin toplamından yani yediden küçük, dört eksi üç yani birden büyük olmalıdır. Bu da tamam. Hepsi sağlandı. O zaman böyle bir üçgen çizilebilir diyorum.
Buna göre yan taraftaki örneğe geçiyorum hemen. A B C çeşit kenar bir üçgen diyor. Çeşit kenar üçgeni daha önceki videolarda öğrendik. Bütün kenar uzunlukları birbirinden farklı olan üçgendi. Üçgenin bir kenarı dokuz, bir kenarı üç, bir kenarı x verilmiş. Buna göre diyor A B'nin yani x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? E bu üçgen çizilebildiğine göre bu x kenarı, bilmediğimiz kenar diğer iki kenarın toplamından küçük, yani dokuz artı üçten küçük ve bunların farkından da büyük olmalı, yani dokuz eksi üçten. Burada ben büyükten küçüğü çıkardığım için, yani neyi çıkarttığımı bildiğim için, sonucun pozitif geleceğini bildiğim için mutlak değer kullanmıyorum. Burası altı, burası x, burası da on iki oldu. O zaman x altı ile on iki arasındaki tam sayı değerlerini alabilir diyorum. Neler olabileceğini yazıyorum şimdi. yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Eşitlik olmadığı için altıyı ve on ikiyi alamıyor. Ama çeşit kenara dikkat ediyorum tekrar. Çeşit kenar demiş. Yani kenarların her biri birbirinden farklı olacak. Burada dokuz diye bir kenar var. dokuz birimlik, dokuz santimlik kenar. O zaman x sadece dokuz olamaz diyorum çeşit kenar dediği için. O zaman kaç tane tam sayı değeri vardır x'in alabileceği? dört tane tam sayı değeri vardır diyorum. Şimdi iki örnekle devam edelim. Yeni iki örnekle. Yine bir A B C üçgeni çizilmiş. Üçgenin bir kenar uzunluğu sekiz, bir kenar uzunluğu üç, diğer kenar uzunluğu da üç x eksi bir birim olarak verilmiş. X'in alabileceği tam sayı değeri kaçtır diyor. Bu kez sadece x değil, x'e bağlı bir ifade verilmiş. Değişen hiçbir şey yok. Bu üçgen çizilebildiğine göre diyorum, bu eşitsizliği sağlamak zorunda. Yani üç x eksi bir küçük olmalı. üç artı sekizden büyük olmalı. sekiz eksi üçten. Yani farklarından büyük, toplamlarından küçük olmalı ki bu üçgen çizilebilsin. O zaman burası beş, burası üç x eksi bir, burası da on bir oldu. Şimdi biz ilk dönem bu eşitsizlik, basit eşitsizliklerin çözümlerini öğrenmiştik. Burada yapılan işlemin tam tersini yapıyorduk. En son yapılandan başlayarak. İfadeyi okuyorum. üç x eksi bir. En son eksi bir diyor. O zaman eksi birin tersi artı bir. Her tarafı bir ekleyerek bu eşitsizliği çözmeye başlıyorum. Çözmek demek x'i yalnız bırakmak. O halde bir ekledim. Burası altı oldu. Buradaki eksi bir ile artı bir birbirini götürdü. üç x oldu. on bir artı birden on iki oldu. Şimdi okuyorum tekrar. üç x. Yani x üç ile çarpılmış. O zaman ben tam tersini yapıyorum. üçe bölüyorum. Böldüm üçe, böldüm üçe. altıyı üçe böldüm. iki küçüktür. Pozitif bir şeye böldüğüm için eşitsizlik yön değiştirmedi. Bu üçler yalnız kaldı. Gitti. X yalnız kaldı. on ikiyi üçe böldüm. dört. O zaman x'in aralığını buldum. Diyor ki x'in alabileceği tam sayı değeri kaçtır? Bu arada sadece üç var. Dolayısıyla x'in alabileceği tam sayı değeri üçtür diyorum. Hemen yandaki örnekte A B C bir üçgen demiş. Aa, hemen yakalıyorum artık bunu. Bu üçgen çizilebildiğine göre buradaki bilinmeyen kenar yani x artı bir kenarı üç ile sekizin toplamından yani on birden küçük, farklarından da büyük olmalı yani beşten de büyük. Hemen buradaki x'i yalnız bırakabilmek için bu artı birden kurtuluyorum. Her taraftan bir çıkartarak yapıyorum bunu. Bunlar birbirini götürüyor. Burası beş eksi birden dört, burası x, burası da on oluyor. Şimdi soruyu okumaya devam ediyorum. Bir ayrıntı daha vermiş. Diyor ki A B C açısının ölçüsü. A B C açısının ölçüsü demek şurası. Mesela bunu alfa ile göstereyim. Alfa diyor. Küçük olacak B A C açısından. B A C açısı da şurası. B A C. Yani şurası. Bunu da beta ile göstereyim. Alfa beta'dan küçük olacak. E bu ne demek şimdi bir önceki videoda? Bu açı bu açıdan daha küçükse eğer bu açının karşısındaki kenar bu açının karşısındaki kenardan küçük olacak demek. O zaman bunu da not ediyorum. X artı bir küçük olacak sekizden. Her taraftan bir çıkartırsam x küçük olacak yediden. O zaman elimde iki tane eşitsizlik var. Bir tanesi bu, bir tanesi de bu. Bulacağım x değeri bu ikisini de sağlamak zorunda. Şimdi bunu sağlayanları bir tek tek yazayım. beş var, altı var, yedi, sekiz ve dokuz var. Ama bu diyor ki yediden küçük olacak. O zaman aynı zamanda yediden küçük olanları seçiyorum. beş ve altı. Her iki eşitsizliği de sağlayan x değerleri o halde iki tanedir diyorum. Şimdi yeni iki soruyla devam edelim. Aynı biçimde yavaş yavaş ısınmaya başladık zaten. Yeni bir üçgen var, A B C üçgeni. Bu A B C üçgeninde iki tane açı birbirine eş verilmiş. Dikkat edersen aynı sembolle gösterilmiş. Zaten sorunun yan tarafında da bunların birbirine eşit olduğu söylenmiş. yedi santimetre beş santimetrelik uzunluklar verilmiş. Bu üçgenin üçüncü kenarı x. X ile ilgili alabileceği değerler soruluyor ya da değer aralığı soruluyor soru kökünde. Hemen geliyorum. Şimdi şu eş açılara bakmadan önce diyorum ki bu üçgen çizilebildiğine göre x dediğim şey bu ikisinin toplamından yani on ikiden küçük, bu ikisinin farkından yani ikiden de büyük olmalı diyorum. Burada bırakırsam soruda eksik kalmış olurum. Neden? Çünkü geometride veya matematikte fark etmez. Yan tarafta verilen bilgilerin hiçbiri gereksiz yere verilmez. Mutlaka kullanılması gerekiyordur. O zaman biz de şimdi bu özelliği kullanacağız. Bakalım bunu nasıl yansıtacağız? Bu açıları aynı isimle göstersem, A desem, buna da A desem. Şu açıyı da bilmiyorum, B açısı olsun. Şu açıya geçiş yaparsam bu açı buradaki A D B üçgeninin bir dış açısı. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. O zaman burası A artı B kadar.
Bunu yazdığım an şunu fark etmeliyim. D köşesindeki bu açı C köşesindeki bu açıdan kesinlikle büyük. Çünkü burası sadece A kadar, burası A'dan B kadar daha fazla. O zaman D açısının ölçüsü, onu şöyle göstereyim, daha büyüktür C açısının ölçüsünden. E açı, büyük açı hangisi ise onun karşısındaki kenar daha büyük olur. O zaman bu açının karşısında beş var, bu açının karşısında x. O halde diyorum beş x'ten büyük olmalıdır. Demek ki x beşten daha küçük bir şey. Onu da buraya not ediyorum. Bir önceki soruda olduğu gibi bu ikisini bir araya getirirsem, burada diyor ki x iki ile on iki arasında değerler alabilir ama burası onu sınırlıyor. beşten küçük olmalıdır. E ikiden büyük, beşten küçük değerleri alırsam üç olabilir x veya dört olabilir. Şimdi değerleri bulun kaç tanedir falan demiyor. Değer aralığı diyor. O halde bu iki eşitsizliğin ortak değer aralığını yazıyorum. X ikiden büyük olmalıdır ama on ikiden değil beşten küçük olmalıdır. Hatta bunu aralık olarak yazmayı da biliyoruz biz. iki, beş açık aralığı biçiminde gösterebiliriz. Eğer bu kısımda bir kafa karışıklığın varsa lütfen basit eşitsizlikler kısmına dön ve onu bir tekrar et. Şimdi geldim buraya. A B C bir üçgen demiş. Burada bir diklik var. D E B C'ye dik, yani şuradan bahsediyor. Eşit parçalar verilmiş. dört birim ve beş birimlik uzunluklar var. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır denmiş. Şimdi x ile ilgili yorum yapabilmek için x'in bir kenar olduğu üçgeni oluşturmam lazım. Bu üçgeni oluşturabilmek için şuradaki B ve D kenarlarını birleştiriyorum. Noktalarını birleştiriyorum. Burada yeni bir üçgen oluşuyor. Şimdi önceki videolardan bir bilgi hatırlamam lazım. Bir üçgende bir dik inilmiş. Bu dik aynı zamanda kenar ortay olmuş. Dört özellik vermiştim. Bu dört özellikten ikisi varsa diğer ikisi de mutlaka vardır demiştim. Bak burada yükseklik var ve kenar ortay var. O zaman bu ancak ikizkenar üçgenlerde gerçekleşiyordu. Yani şu kenarın uzunluğu şu kenarın uzunluğuna eşit olacaktı. O halde burası beş ise burası da beştir diyorum. Şimdi gerisi artık şuradaki A B D üçgeninde üçgen eşitsizliğini oluşturmaya kalıyor. Diyorum ki x küçük olmalıdır dört artı beşten, büyük olmalıdır beş eksi dörtten. Yani x bir ile dokuz aralığında olmalıdır. O halde alabileceği değeri gösteriyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Dolayısıyla yedi tane değer alabilir x diyorum. Zaten kaç farklı tam sayı değeri alabilir demiş. Şimdi bu örnekte de iç içe iki tane üçgen verilmiş. Diyor ki x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır. Hemen örneğe bakıyorum.
X buradaki A B C üçgeninin de bir kenarı, D B C üçgeninin de bir kenarı. O zaman X bu iki tane üçgenin de çizilebilmesini sağlayan bir uzunlukta olmalı. Yani ortak bir uzunluk. O zaman şimdi önce A B C üçgeni için inceleyerek X'in alabileceği değer aralığını bir bulalım. X dediğim şey A B C üçgenini oluşturan diğer iki kenar yani sekiz ve dördün toplamından küçük olacak. sekiz ile dördün farkından da büyük olacak. Yani dört ile on iki arasında. Aynı şeyi B D C üçgeni için de yapıyorum. Bu üçgenin çizilebilmesi için X yine diğer iki kenarın toplamından yani beş artı ikiden küçük olacak. Aynı şekilde beş eksi ikiden de büyük olacak. Şimdi bu iki eşitsizliği ortak bir eşitsizlikte yazıyorum. İkisinin ortak alanını, ortak değer aralığını bulabilmek için alt sınırların büyüğünü, üst sınırların da küçüğünü alıyorduk hatırlarsan. O zaman x dediğim şey dört ile yedi aralığında olmalı. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri var diyor. X üç olabilir, e, pardon tabii ki dörtten büyük üç olamaz. beş olabilir, altı olabilir. O halde x'in alabileceği iki tane tam sayı değeri vardır diyorum. Burada kafa karışıklığı yaşıyorsam yani bu işte küçüklerin büyüğünü, büyüklerin küçüğünü falan tek tek yazabilirim. Yani burada beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir var. Burada yazarsam dört, beş, altı var. İkisinde ortak olanları seçersem beş ve altı. Dolayısıyla beş ve altı olabilir. Bu şekilde de söyleyebilirsin. Şimdi kuru kafa gördüğümüz yerin çok önemli olduğunu artık biliyoruz. Beraberce çokça zaman geçirdik. Şimdi kuru kafa diyorsa o zaman bunu mutlaka hafızaya alıyorum. Kuru kafa şunu diyecek şimdi bize. doksan derece ile üçgenin bir açısının doksan derece olmasıyla bir ilişki kuracağız şimdi kenarlar arasında. Diyelim ki A açısının ölçüsü doksan derece olsaydı. Geçmiş bilgilerinden hatırla, ortaokuldan sekizinci sınıfta e, Pisagor teoremi diye bir teoremimiz vardı. Ne diyordu Pisagor? Dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşit. Hipotenüs de doksan derecenin karşısındaki kenardı. Diyelim ki burası doksan olsa. O zaman Pisagor'a göre biz şunu yazabiliyorduk. B'nin karesi artı C'nin karesi eşit olmalıdır A'nın karesine. Ama ne zaman bu? A açısı doksan derece olduğunda. Şimdi ben geliyorum diyorum ki A açısı doksan derece olmasın. doksan dereceden daha büyük bir şey olsun mesela. O halde yine Pisagor gibi düşünüyorum. Bu kez artık bunlar birbirine eşit olmuyor. Bu açı doksanın üstüne çıktığı için onun karşısındaki kenar da büyüyor. Açı büyüdükçe kenar büyür demiştik. O zaman buradaki eşittirin yerine artık büyüktür sembolü geliyor. Yani B kare artı C kare küçük oluyor A kareden. Yani açı büyüdükçe onun karşısındaki kenar da büyümüş oluyor. A açısı eğer doksan dereceden küçük bir açı olursa O zaman da ne oluyor? Burası doksandan küçük olduğu için buradaki eşittirin yerine açı küçüldüğü için küçüktür sembolü geliyor. Yani A kenarı küçülüyor. O zaman şöyle oluyor. Kalan her şey aynı. Yani B kare artı C kare büyük oluyor A kareden. Yani çıkış noktası doksan derece olsaydı Pisagor uygulanırdı, eşit olurdu. doksandan büyük olduğunda bu kenar daha büyüdü. doksandan küçük olduğunda bu kenar küçüldü. Şimdi örnek üzerinde görelim. Çok önemli. Lütfen dikkat. Şimdi bir alfa açısı verilmiş. Alfa açısı doksan dereceden daha küçüktür denmiş. üç, dört ve x'lik uzunluklar var. Alfayı hiç bilmiyor olsaydım ben. Yazacağım şey şuydu. Buraya kadar gördüğüm e, üçgen eşitsizliği. X kenarı küçük olacak derdim yediden, büyük olacak derdim birden. Yani diğerlerinin toplamından küçük, farkından da büyük. Şimdi bu doksan dereceden küçük olduğunda hemen aklıma şu kısım gelmeli. doksan olsaydı yazabilirsin önce. Bu doksan derece olsaydı Pisagor. Bunun karşısındaki kenar yani x kare eşit olurdu diğer ikisinin kareleri toplamına. Yani üçün karesine artı dördün karesi. Şimdi bu doksan dereceden küçük olduğuna göre burası eşittir olmayacak, küçüktür olacak. üçün karesi artı dördün karesinden. Hemen bunu yazıyorum. Burası yirmi beş yapıyor. üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı. Karesi yirmi beşten küçük olacakmış bunun. Her iki tarafın kökünü alırsam eğer ben kare kökünü, burası mutlak değer x olacak. beşten küçük. E bunu açmayı da öğrendik biz. Bir mutlak değer bir sayıdan küçük olursa o sayıyla o sayının eksilisi arasında çıkıyordu. Uzun uzun göstermiyorum şu an. E şimdi o zaman bir şey daha geldi elime. X eksi beş ile artı beş aralığında. Ama x bir kenarı gösterdiğine göre negatif olamaz. O zaman bunu aslında biraz daha sınırlayabilirim. X sıfır ile beş aralığında olmalıdır diyebilirim. E şimdi elimde iki tane eşitsizlik var. Bir tanesi bu, bir tanesi de bu. İkisini bir araya getirip x'in alabileceği tam sayı değerlerini bulabilirim. Bu aralıkta iki, üç, dört, beş ve altı var. Bu aralığa da girenler, ikisine de girenler iki var, üç var ve dört var. O zaman x'in alabileceği üç tane değer vardır diyorum. Onlar da iki, üç ve dört. Bunların toplamı sorulmuş. iki artı üç artı dörtten cevabım dokuz olacak. Burada şunu da düşünebilirsin. Şimdi ben biraz ilk örnek olduğu için uzun uzun gösterdim. Burası doksan derece olsaydı eğer bu bir özel üçgen olacaktı. üç, dört, beş üçgeni. doksandan küçük olduğu için bu açı daraldıkça onun karşısındaki kenarda küçülecek diye düşünüp sen kısaca hemen şunu yazabilirdin. O halde doksan olsaydı burası beş olacaktı. doksandan küçük olduğu için x de beşten daha küçük olmalıdır deyip kısaca bunu da yazabilirdik. Yani uzun uzun yazmak yerine bunu da kullanabilirdik bu örnekte.
Şimdi bu videoda son iki örnek göreceğiz. Tamamen artık bu açı kenar olayını çözümlemiş olacağız beraber ve bitireceğiz. Üzerine tabii ki sen sorular çözeceksin. Yapamadıklarını da bana göndereceksin. İstersen Instagram sayfam üzerinden, istersen de e, WhatsApp'tan ulaşabilenler WhatsApp'tan. Şimdi e, A B C üçgeni verilmiş. E, burası üç birim, burası yedi birim. B açısının ölçüsü verilmiş bize, doksan dereceden daha büyükmüş. Şuradaki açının ölçüsü. Alfa diyelim mesela buna. Alfa doksan dereceden daha büyükmüş. O zaman açı da söz konusu olacak. Ama açıya girmeden ilk hemen üçgen eşitsizliğini yazıyorum bir kenara. Diyorum ki x kenarı diğer iki kenarın toplamından küçük, diğer iki kenarın farkından büyük olmalı. Yani yedi eksi üçten büyük, yedi artı üçten küçük. Şimdi açıyı kullanıyorum. Eğer doksan olsaydı bunun karesi eşit olacaktı diğer ikisinin kareleri toplamına. Bu doksandan büyük olduğu için o zaman bunun karesi de büyük olacak. O zaman onu da yazıyorum. X'in karesi büyük olacak. üçün karesi artı yedinin karesinden. O halde x'in karesi büyük olacak. Burası dokuz, yedinin karesi de kırk dokuz. Yani elli sekizden daha büyük olacak. Bu kalsın. Şimdi bu aralıktaki değerleri burada deneyelim. Bu aralıkta x'in alabileceği değerlere bakıyorum. beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Tek tek deneyelim. Karesi elli sekizden büyük olanlar kimler? beşin karesi yirmi beş, elli sekizden büyük değil. O zaman bu olamaz diyorum. altının karesi otuz altı, elli sekizden büyük değil. Bu da olamaz diyorum. yedinin karesi kırk dokuz, elli sekizden büyük değil. Bu da olamaz diyorum. sekizin karesi altmış dört, o zaman sekiz olabilir. dokuzun karesi seksen bir, o zaman dokuz da olabilir. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. O halde iki tanedir diyorum. Onlar kimlerdir deseydi de sekiz ve dokuzdur diyecek. Yani üçgen eşitsizliğinde, daha doğrusu bu açı kenar bağıntılarında çıkan eşitsizlikleri hepsini sağlamak zorunda bulacağın x değeri. Yani iki tane eşitsizlik varsa ikisini de sağlamak zorunda. Şimdi buraya geldim. Son örneğimiz. A B C bir üçgen. A B kenarı ile A D kenarı birbirine eşit ve dört birimmiş. Demek ki bu bir ikizkenar üçgen. D C üç olarak verilmiş. Buna göre A C'nin x'in alabileceği kaç tane tam sayı değeri vardır ya da bu değer kaçtır diye soruyor. Demek ki bir tane değer var. Hemen ben şimdi bu geniş verilen şeylere dikkat etmeden şuradaki A D C üçgeninde hemen üçgen eşitsizliğini yazıyorum. Bu üçgen çizilebildiğine göre diyorum. X diğer iki kenarın toplamından küçük, diğer iki kenarın farkından büyüktür diyorum. bir ile yedi arasında. Ama az önce dedim ya, hiçbir bilgi gereksiz yere verilmez. O zaman bunu kullanacağım.
Demek ki bir açısal durum var burada. O açısal durumu denetleyebilmek için şuradan bir tane dik indiriyorum. Diyorum ki ikizkenar üçgende bu indirilen yükseklik işte buraları iki eşit parçaya böler falan, burayı açıortay yapar hatırlarsan. Demek ki burada bir doksan derecelik açı var ikizkenar üçgen olduğu için. O halde şimdi hayal et. Ben bu çizgiyi tutsam bu noktadan buraya doğru kaydırdığımı hayal et. Yani bu çizgiyi oluşturduğumu, buraya getirdiğimi. O zaman şurada oluşan açı artık doksan dereceden daha büyük. Veya şöyle düşünebilirsin. Buna A desem ben örneğin. Bu dış açı olduğu için burası doksan artı A kadar. Yani D köşesindeki açı doksan dereceden daha büyük bir açı. Bu direkt verilmemiş, soruda hissettirilmiş. Yani bizim bunu görmemiz ve kullanmamız istenmiş. O zaman bu doksan dereceden büyük. O halde az önce yaptığımız Pisagor bağlantısını hatta bir önceki sorudaki gibi burada da kullanıyorum. O halde diyorum ki x'in karesi büyük olmalıdır. dördün karesi artı üçün karesinden, yani yirmi beşten büyük olmalıdır. Hemen x'in burada alacağı değerleri yine yazıyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi karesi yirmi beşten büyük olanı seçeceğim yine. ikinin karesi dört olmaz. üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş olmaz. Çünkü yirmi beşten büyük olmalı. O zaman bunu sağlayan bir tanecik değer var. O da altı. Demek ki bu soruda sorulan x'in alabileceği tam sayı değeri altıymış diyorum. Evet, bugünkü e, vereceğimiz bilgiler bu kadar. Bu videoda bu kadar. Dikkatlice yine izlemenizi, notlarınızı almanızı rica ediyorum. Üzerine de tabii ki soru çözmenizi. Sizi seviyorum, özlüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.